Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan hepinize hayırlı günler. Evet, bir kayıt yenileme dönemi daha başladı. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ile Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültelerinin bahar dönemi kayıt yenileme işlemleri başlamış durumda. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgimizi haberimizin devamında sizlere aktarmaya çalışacağız. İlk önce haberimizin ayrıntısına geçmeden Uyanış Türkiye Haber kanalımıza abone olup destek vermenizi rica ediyoruz. Uyanış Türkiye Haber kanalımızı daha da büyütelim. Evet, haberin şimdi ayrıntısına geçiyoruz. İlk önce bütün öğrencilerimize ücretlerini ödemekte kolaylıklar diliyoruz tabii ki. Evet, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi 2022 yılı ön lisans ve lisans kayıt ve ücretleri, kayıt yenilemeler, ücretleri nedir, ne kadardır, bunu sizlere paylaşacağız. Anadolu Üniversitesi kayıt yenileme işlemleri 7 ile 18 Şubat tarihleri arasında alınacak. Açık öğretim fakültelerinde ön lisans ve lisans eğitimi alan milyonlarca aday ders seçimi ile birlikte kayıt yenileme ücretlerini yatırarak güz dönemi sınavlarına hazırlık yapacak. Bahar dönemi sınavlarına hazırlık yapacak. Kayıt yenileme işlemlerinin başlamasıyla birlikte öğrencilerin en çok araştırdıkları konulardan birisi tabii ki bu kayıt yenilemelerinin ne şekilde yapılacağı, ücretleriyle ilgili konular. Kayıt yenileme işlemlerinde ders seçimi ve kayıt ücretinin yatırılması olarak iki aşamada gerçekleştiriliyor işlemler. Kayıt yenileme yapmayan adaylar bahar dönemi sınavlarına katılamayacak. Anadolu Üniversitesi'nin yayınladığı takvime göre kayıt yenileme işlemleri bugün itibariyle başladı. Yani 7.02.2022 Pazartesi günü itibariyle başlamış durumda. Evet, Anadolu Üniversitesi kayıt yenileme ücretleri nerelerden yatırılıyor? İnternet bankacılığı, ATM, mobil bankacılık üzerinden ödenebiliyor. Ders seçimi yapmayan adayların banka ödeme bilgileri oluşmuyor. Bunu da dikkate alın. Ödeme yapmadan, ders seçimi yapmadan bankada ödeme gözükmüyor. Bunun için ilk önce ders seçimlerinizi yapın. Ondan sonra bankada ödeme işlemlerinizi yapın. Bu nedenle ilk aşamada öğrencilerin Anadolu Üniversitesi öğrenci sistemi üzerinden ders seçimi işlemlerini tamamlaması gerekmekte arkadaşlar. Üniversiteye olan eski borcunu ödeyen ancak kayıt yenileme bedelini yatırmayan adayların kayıtları yenilenmez. Peki 2022 AÖF kayıt ücretleri ne kadar? Bunları size aktaralım. İşte İktisat ve İşletme Fakültelerindeki kayıt yenileme rakamları, ücretleri ne kadardır? Bu konuya değinelim. Bu bazı konularda diyelim kayıt yeniletecek öğrenciler sınav hizmetleri, basılı hizmetler ve diğer hizmetler karşılığı olarak kayıt yenileme bedeli ödemek durumundalar. Bunlardan da staj ve uygulama dersi bulunmayan programlarda okuyanlar alt limit olarak 320 TL olarak belirleniyor. Sosyal hizmet, görsel iletişim, tasarım lisans programlarında alt limit 495 TL olarak belirlenmiş durumda. Tekniker unvanı verilen programlarda ise alt limit 350 TL. Değerli arkadaşlar, uygulama dersi bulunan programlara kayıt yeniletecek öğrenciler her bir uygulama dersi için 110 TL, laboratuvar dersi bulunan uygulama kayıt yeniletecek öğrenciler için ise bu miktar 150 TL olarak belirlenmiştir. Diğer yandan Atatürk Üniversitesi'nin kayıtlarıyla ilgili size bir bilgi paylaşalım. Atatürk Üniversitesi'ndeki kayıt yenileme şeyi şu şekilde, tarihlerini sizlere aktaralım değerli arkadaşlar. Evet, 7 Şubat Pazartesi günü bildiğiniz gibi, yani bugün Anadolu Üniversitesi'nin kayıtları başladı ve Atatürk Üniversitesi'nin kayıt işlemleri ise ne zaman başlıyor? Buna değineceğiz şimdi değerli arkadaşlar. Evet, Atatürk Üniversitesi yani ATA AOF kayıt yenileme tarihleri şu şekilde: 14 Şubat'la 20 Şubat tarihleri arasında yapılacak yenileme işlemi. Kayıt ücretini yatırma tarihi ise yine 14 ile 20 Şubat tarihleri arasında. Mazeretli ders kayıt tarihleri 21-27 Şubat tarihleri arasında yapılacak değerli arkadaşlar. Peki akademik takvim ne şekilde? Şimdi buna bakalım. Akademik takvim dersler, ders kayıtları, materyal ücreti ödeme 14 Şubat'la 20 Şubat arası, ders kayıtları mazeretli 21 Şubat'la 27 Şubat arası. Sınavlar ne zaman? Ara ve vize sınav, yani vize sınavları birinci oturum 9 Nisan 2022, ikinci oturum yine 9 Nisan 2022, üçüncü oturum 10 Nisan 2022. Yarı yıl sonu yani final sınavları ise birinci oturum 28, birinci ve ikinci oturum 28 Mayıs'ta, üçüncü oturum ise 29 Mayıs'ta.
Bütünleme sınavları da var AÖF'ta bildiğiniz gibi. Bu birinci oturum ve ikinci oturum Temmuz'un ikisinde, üçüncü oturum ise 3 Temmuz tarihinde yapılacak. Ve en son 2021-22 yılı mezuniyet 3 ders sınavı var. Bu da 7 Ağustos tarihinde yapılacak değerli arkadaşlar. Evet, ATA AOF'un sınav tarihleri bu şekilde. Diğer yandan <clears throat> Anadolu Üniversitesi'nin kayıt yenileme ücreti ne zaman yatırılır? Bunu da size aktaralım. AÖF kayıt yenileme ücreti Ziraat Bankası üzerinden yatırılmakta. Adaylar kayıt yenileme için yapmaları gereken ödemeleri kayıt yenileme tarihinin son günü olan 18 Şubat akşam 22.30'a kadar yapabilirler. Bu posta havalesi, EFT gibi yollarla yapılan ödemelerle kabul edilmemektedir. Buna da dikkat edin değerli arkadaşlar. Peki ücretler nasıl yatırılır? AÖF kayıt yenileme işlemleri 4 adımda gerçekleştirilmektedir bildiğiniz gibi. Kayıt yenileme ücretinin yatırılması için adayların ilk olarak ders seçimi işlemi tamamlanmalıdır. Birincisi. İkincisi, ders seçimi işlemleri AOF Anadolu Edu.tr adresi üzerinde bulunan ders seçim otomasyon üzerinden gerçekleştirilir. Öğrenciler en fazla 45 AKTS kredilik ders seçimi yapabilir. Ders seçimi yapmayan adayların banka ödeme bilgileri oluşmaz. İlk önce ders seçimi yapacaksınız ödeme yapabilmek için. Kayıt yenileme ücreti ise Ziraat Bankası üzerinden ödenir. Dileyen adaylar kayıt yenileme ücretini banka veya kredi kartı ile ödeyebilir. Evet, AÖF kayıt yenileme ücretleri ATM, mobil bankacılık veya internet bankacılık yöntemiyle gerçekleştirilir. Ziraat Bankası şubelerinin içinde ödeme alınmaz. Ve diğer sınav tarihlerini de vererek videomuzu sonlandırıyoruz. 2022 AÖF yani Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin bahar dönemi sınav takvimi şu şekilde. Bahar dönemi ara sınavlar 2 ve 3 Nisan tarihleri arasında. AÖF bahar dönemi yani final sınavı 21-22 Mayıs tarihlerinde ve yaz okulu sınavı 6 Ağustos tarihi itibariyle yapılacak değerli arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Uyanış Türkiye Haber kanalımızda kalmaya devam edin. Sınav tarihlerini, sınav sonuçlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.